Ya
Trabzon nasibini aldı galiba bundan. Oğlum diyor, rakipten olmak daha kolay diyor. Senden alamıyoruz ki topu diye.
bununla gurur duymuyor şehir.
<laughs> İnanılmaz böyle kontratak oynuyor. Langırt'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Bu haftaki konuğum komedyen, aynı zamanda avukat Bahadır Aydın. Bahadır hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Hemen hızlıca konuya gireceğim. Langırt'la aran nasıl?
Çok uzun yıllardır oynamıyorum.
Neden oynamıyorsun?
Yani sporu bırakalı bayağı oldu.
Yani langırtı bırakmasaydın bari.
<laughs> Yoruyor beni.
<laughs> Bileklerimi yoruyor diyorsun.
<laughs> PES falan oynamayı daha çok seviyorum.
Daha çok seviyorsun.
<laughs>
Nerede oynardın eskiden langırt? Nerelerde?
Bu oyun salonları vardı, atari salonları falan. Oralarda bulunurdu makineler. Oralarda oynardım.
Yaş kaç?
39.
Yeni nesil herhalde langırtı pek bilmiyor, langırt oyunu. Onlar daha böyle dijital çağda büyüdüğü için.
Birçok şeyi bilmiyorlar bence bizim bildiğimiz, oynadığımız.
Bir de eskiden biz çocukluğumuzda langırt bile yokken tahtalara çivi çakar, bozuk parayla böyle bir maç yapardık futbol.
Evet. Okul sıralarında.
Okul sıralarında da şu parmak arası değil mi, şöyle oynayarak. Güzel zamanlar tabii, yaratıcılığımızı da kullanıyorduk ya da şartların bizi mecbur bıraktığı çözümleri üretiyorduk. Ama maalesef sanırım yeni nesil bu konuda, bilmiyorum, belki onlar da kendi içinde çözümler bulabilecek güçlere sahipler, yaratıcılığa sahipler. Futbolla aran nasıl?
Futbolla aram iyi. Son yıllarda biraz gevşemiş olsa da.
Güzel. Şimdi gördüğünüz gibi bu bölümün bir diğer bölümlere göre farkı kasket takıyor olmamız. Bunun bir hikayesi var. Onunla ilgili bu akşam konuşacağız hatta bugün. Kasketliler deyince aklına ne geliyor ilk?
Evet. Trabzonspor'un efsane teknik direktörleri geliyor. <laughs>
Tabii şöyle, bunun çıkış noktası şu. Trabzonspor'un çok önemli bir yeri var. Ben Trabzonspor'u çok severim. Yani varoluş nedeni, duruş nedeni falan çok sevdiğim bir kulüptür. Mücadelesi de. 60'lı 70'li yıllarda İstanbul takımlarının şampiyonluktaki hegemonyasını kıran, Anadolu devrimini yapan ilk takım Trabzonspor ve Anadolu'nun çoğuna yayılan, yani dışarıdan şampiyon olup da taraftar kitlesi kazanan çok önemli bir kulüp. Hatta o yıllardan sonra böyle Erzurum'dan, Gaziantep'ten, başka şehirlerden birçok insan Trabzonlu olmayıp da Trabzonspor'u tercih etmişti. Dolayısıyla önemli bir kulübümüz, güzide bir kulübümüz. O yıllarda şöyle bağlayayım konuyu. İstanbul takımları taraftarları falan Trabzon'dan bahsederken kasketliler diye aslında küçümseyici bir tabir kullanırlarmış. Yani bir köylüler anlamında. Ondan sonra o kasketliler tabiri böyle antrenörlerin, hocaların da bu kasketleri takmasıyla bir anti harekete dönüşüyor, dirence dönüşüyor, bir sembole dönüşüyor. En son Abdullah Avcı da kasket takıyordu.
Trabzonlulara biliyorsunuz bir şeyi yeter ki yapma deyin. <laughs> Kasket de o işlerden bir tanesi.
Sonra otur izle, Karadenizli'ye yapmadı.
İşte Ahmet Suat Özyazıcı, Özkan Sümer eski fotoğraflarında görüyorum. Eşofman antrenmanda kafada kasketle bu söyleme bir itiraz olarak veya biz de buradayız şeklinde idmanlarda öyle görünüyorlar yani.
Kasket var değil mi?
Şimdi Karadeniz insanının böyle kendine özgü bir zekası var. Bir olayları değerlendirme ve reaksiyon gösterme tarzı var, tavrı var, mizah anlayışı var. Futbol söz konusu olunca, futbol gibi bir alanda da Karadenizliler artık söz sahibi olmaya başlayınca o tavır, o tını, o parlak zeka, yaratıcılık böyle kendini göstermeye başlıyor değil mi? Trabzon'da ve Rize'de özellikle.
Evet, uzun yıllar böyleydi. Fakat şehrin siniri, tansiyonu yükseldikçe biliyorsun bu dezavantaja dönüşen de bir şey oluyor zaman zaman.
Doğru.
<laughs>
Çok böyle tez canlı bir taraftar.
Evet.
Şehrin insanı da öyle zaten, tez canlı.
Evet.
Onu hep şeyle açıklıyorlar. Karadeniz dalgaları falan işte hırçın iklimi serttir diye insanı da öyle diyor.
Ya biraz doğa insanın karakterini etkiliyor. Rize'de, Trabzon'da o bölgede bayağı bir şey, dağlar yaşama engel şekilde <laughs> uzanmaktalar.
Evet.
İnsanların da bununla ilgili mücadeleleri karakterlerine de yansıyor. Ve futbola da yansıyor. Bölgenin futboluna da bu karakter yansıyor.
İnatçılık var değil mi?
Evet, evet. Yani işte inadıyla şampiyon. Son şampiyonluğun sloganı buydu Trabzonspor'un.
Şöyle söyleyeyim, Trabzonspor'un farkı nedir bu şampiyonluğa? Herhangi bir Anadolu takımı şampiyonluğa ulaşabilirdi ama Trabzonspor bunu tamamen öz kaynak düzeniyle yaptı. Bu çok kıymetli bir şey.
Evet, öz kaynak düzeni ve biliyorsun futbol ekonomiye yaslanan ve yani bir üst yapı aslında.
Evet.
Yani ülke ekonomisinin spora bir yansıması, yansıma alanı ki Trabzonspor'un o fırtına gibi estiği o lakabı aldığı dönem 75-85 arasında bunu şöyle okuyoruz. Türkiye'de ekonominin sosyal sınıflar arasındaki gelir durumunun henüz açılmamış olduğu, bu kadar açılmamış olduğu yıllarda yine dezavantajlı bir bölgede ve ekonomiye rağmen öz kaynakla kendini var etmiş bir takım ki çok hızlı yükselişi 67'de kuruluyor.
67'de kuruluyor.
Çabucak 3. 2. lig, 1. lig ve şampiyonluklar geliyor. Yani dünyada çok rastlanır bir örnek değil.
Doğru.
Ondan sonra uzun bir suskunluk dönemi var <laughs> maalesef 85'ten sonra.
O suskunluk dönemi de sanırım yine bu ekonomik eşiklerin çok böyle aşılmasıyla ilgili. Yani Trabzon'dan bir 50-60 yıl önce kurulan İstanbul kulüpleri var. Onlar artık belli bir istim üstünde ilerliyorlar. Bir popülerlik, seyirci kazanmışlar. Ve Trabzon bir anda çıkınca onlara karşı bir tavır gösteriyor, kazanıyor Trabzonspor. Dezavantajlı olmasına rağmen. Çünkü eskiden yani futbolcular İstanbul'a gitmek için can atardı.
Evet.
Hani Trabzon'u bilmiyorlar bile belki. Ulaşım da çok zordu eskiden. Ama tekrar onu bir eşitliği yakaladı, yani rekabet gücünü. Ama 80'lerden 90'lardan sonra sanki o ekonomik güç, sosyal güç birazcık daha açılmaya başladı. Trabzon nasibini aldı galiba bundan.
Yani hem o ekonomi, yani işte futbol oynatabilmek için bir ekonomik gücünüzün olması lazım. Rakip Icardi çekerken, Mertens çekerken sen Abdullah'la ne bileyim Hamza'yla falan bu mücadeleyi vermeye çalışıyorsan başka bir şey yapman lazım. Yoksa büyük takımların hem ekonomisi hem taraftarlardan kazandıkları, sponsorlardan kazandıkları ekonomi Aynı yarış için Trabzonspor adına çok elverişli değil biliyorsun. Yani haliyle başka bir şey yapman lazım.
Evet.
Senin Icardi getirme şansın yok. İşte Mertens getirme şansı yok. Getirsen <laughs> şehirde durmuyor çünkü.
Bir de öyle muhabbet vardı. Eskiden hani Trabzon'a gelmek istemiyordu bazı futbolcular biliyorsunuz.
Evet.
Hatta bu sene de oldu. Bir futbolcu gelmek üzereyken son anda vazgeçti uçağa binmekten.
Evet.
Geri ülkesine döndü.
Yani çok dezavantajlı bir yer bu anlamda Trabzon şehir olarak.
Güzel de bir şehir, deniz kenarı falan ama herkes İstanbul zannediyor bir de.
Öyle ama Türkiye ya, evet, evet, evet.
Hatta bir ara şey varmış galiba yanılmıyorsam. Vanspor'a mı? Doğuda bir şehre bir sporcuyu böyle İstanbul'u gezdiriyorlar. Sözleşmeyi orada imzalatıyorlar. <laughs> Sonra Van'a götürüyorlar. Bura değildi benim geldiğim şehir diye. Adını unuttum şimdi kimdi?
Yani bu handikaplar nedeniyle hatırlarsın Trabzon'un yönetiminin İstanbul'a taşınması gibi fantaziler konuşulmuştu.
Kulübü de bilmiyorum. Tabii Mehmet Ali Yılmaz zaten İstanbul'dan yönetiyordu kulübü.
Evet, evet,
Bir dönem Trabzonspor Başkanlığı yapmıştı. Allah rahmet eylesin. Ama ben bu öz kaynak düzeninden biraz gitmek istiyorum. Hemen hemen bu zamana kadar Türk futbolunda çok önemli fark yaratmış futbolcuların çoğu altyapıdan yetişti.
evet,
Hala da Trabzon Türk futboluna bu anlamda çok önemli hizmetler sağlıyor. Hami Mandıralar zaten Özkan Sümer Hoca rahmetli, söylemeye gerek yok. Birçok oyuncu var. O gün Abdullah, ondan sonra o gün Temizkanoğlu, ondan sonra Abdullah Ercan, Hami Mandıralı ve belli dönemlerde çok iyi yabancı oyuncular da geldi Trabzonspor'a.
evet.
Senin dikkatini çeken var mı?
Yani ve Adrian Mierzejewski vardı benim çok beğendiğim Polonyalı oyuncu.
Polonyalı, evet.
Colman yakın zaman yani orta sahalarından son dönemin santraforları Cornelius ve ondan önceki Charlotte falan bayağı iyi transferlerdi.
Colman zaten, Gustavo Colman efsane oyunculardan. Charlotte.
Takımla da iyi uyumları vardı.
Bu sene de mesela çok iyi transferler yaptı. Onuachu mesela şu anda çok önemli bir santrafor. Çok etkili bir oyuncu. Yattara'yı zaten artık saymıyoruz.
Evet.
O da efsane olanlardan.
Hatta buralı olanlardan artık Trabzon.
O da buralı oldu yani. Survivor'a da katıldıysa artık bizden biri olmuştur demektir. Fatih Tekke mesela şu anda Trabzon'un öz ve öz çocuğu. Altyapıdan yetişiyor. Futbolculuk kariyerini Trabzon'da devam etti. UEFA Kupası kazandı. Avrupa'da devam etti ve hocalık kariyerine de şimdi Trabzon'un başına gelerek devam ettiriyor.
Evet.
Biraz zorlanıyor galiba.
Yani Trabzon çok zor bir şehir. Özellikle Trabzon'un öz çocukları için çok daha zor bir şehir biliyorsun. Orada herkes her şeyi sonuna kadar bildiği için ve şehrin çocuklarına da şey yok. Yani belki Abdullah Avcı'ya şöyle bir saygı duyuluyordu işte hocamız falan filan ama Tekke oranın çocuğu, anlatabiliyor muyum? Hani kimsenin kendi köyünde <laughs> aynen ki vaktiyle yaptılar da biliyorsun.
Dövebiliriz biz. Başkasına dövdürmeyiz ama.
<laughs> Yani Tekke büyük sıkıntılar yaşadı ve gitti şehirde.
Evet, evet.
Haliyle öz çocuklara kıyım çok fazla. Zaten mahallemizin çocuğu gibi bir yerden o saygıyı göremiyor hoca. Haliyle yabancı, yani Türk ve şehir dışından yabancı bir teknik direktöre Gösterilen sabır şehrin çocuklarına gösterilmiyor. Bu anlamda sabotaj çok fazla şehirde. İşi zor Fatih Tekke.
Bayağı iyi hocalar da geldi değil mi?
Evet, yani çok fazla sirkülasyon yaşadık yani. Son yıllarda inanılmaz fazla.
Belçikalı biri vardı. Neydi ismini hatırlamıyorum. Hafızam son zamanlarda.
Biri gel falan değil değil mi? Onlar çok eski.
Biri yok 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 unuttum adını ya. Neyse onu buluruz.
O kadar fazla sirkülasyon oldu ki.
Çok oldu yani. İyi, Şenol Hoca zaten birkaç kez çalıştı.
Yani.
95 yılında da çalışmıştı sonraki dönemde de.
Evet.
Bir de altyapıdan böyle bayağı yetenekli oyuncular çıktı da sanırım Trabzonsporlu futbolcularda oradan çıkanlarda kariyer yönetimiyle ilgili bir sıkıntı var galiba. Bir devamlılık, bir yükseliş ivmesi göremiyoruz Fatih Tekke dışında.
Yani evet, yani eskiden hatırlarsın daha çok altyapıdan oyuncuyu biz Trabzon 11'inde görürdük. Son yıllarda bu azaldı. Ben bunu eleştiriyorum bir Trabzonspor taraftarı olarak. Dediğim gibi ekonomik koşullar İstanbul'un büyük takımlarıyla yarışmaya elverişli değil. Haliyle Trabzonspor'un başka bir şey yapması lazım. Yani rakip Icardi getirirken, öbürü ne bileyim işte Sosa getirirken senin benzer maliyetlerle oyuncu getirme imkanı yok. Ekonomi buna izin vermiyor. Haliyle öz kaynak yetiştirip kullanmak Trabzonspor modeli için eskiden de başarıyı getiren, test edilmiş bir model olarak bence izlenmesi gereken bir yol. Ama maalesef başka türlü.
Olabilir. Orada Faroz bölgesi çok önemli.
Evet.
Eskiden sokak, mahallede böyle sokakta top oynanırken oradan yetenekli topçular çıkıyordu tabii, bir mücadeleydi ama şimdi birazcık daha steril ortamlara, spor okullarına taşınınca çok fazla böyle yeteneklilerin de çıkıp kendini gösterebileceği bir ortam pek olmuyor yani. Çok önemliymiş ama Faroz'dan çıkan topçular mesela.
Tabii tabii. Yani Trabzonspor'un o 75-85 arası kadronun büyük çoğunluğu sokakların çocukları.
Evet.
Yani sokaklarında futbol oynayan çocukların o <laughs> yani <laughs> bir röportaj var hatırlarsın belki TRT'de, işte o dönem kadrodan birine soruyor TRT muhabiri.
Maçtan sonra kahveye gidiyor, taraftarla tavla oynuyor mesela o zaman.
Ya işte şöyle şöyle oyuncu yaramazlık yaparsa ne olur diyor. Döveriz diyor taraftar, çünkü mahallenin çocuğu yani öyle ne kadar yıldız olursa olsun o anlamda zor şehir yani.
Yani mahallenin çocuğu çünkü. Ama o Gökdeniz'i Fatih Tekke olayından sonra bir taraftarla bir şey arası biraz koptu gibi sanki iletişimi, yani oyuncuların kendi çocuklarının.
Evet yani son yıllarda çok az isim hatırlıyorum. Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı, başka da hatırlamıyorum yani şey olarak.
Yusuf Yazıcı. Şimdi son dönemde Uğurcan Çakır'a da mesela aynı yaklaşım bir oldu galiba. Galatasaray transferiyle Türk futbol tarihinin en büyük bonservis verilen yerli futbolcusu, Türk futbolcusu, milli takım kalecisi.
Evet. Ama şehir bununla övünmüyor biliyorsun. <laughs>
Yani nasıl gidersin diyor. Yani 30 yaşına gelmiş bir çocuk artık yani kariyerini de böyle belli bir şekilde yönlendirmek isteyecek. Çok zor ya Trabzon'dan oyuncu almak.
Ya oyuncu almak da zor. Trabzon'da oynamak da zor bir oyuncu için. Yani haliyle Uğurcan dediğin gibi tarihi rekor bir rakamla transfer oldu. Bununla gurur duymuyor şehir. Savic'e işte maçta, akşamki maçta Galatasaray maçında Uğurcan'ın elini sıkma falan gibi tuhaf tuhaf söylemler var. Yani adamı öyle bir dayatma var Trabzon kaptanına.
Biraz Özkan Hoca'dan bahsedelim. Allah rahmet eylesin. Çok renkli bir karakterdi.
Amin.
Özellikle söylemleriyle ön plana çıkıyordu. Belki onun böyle efsaneleri var biliyorsun değil mi?
Evet.
Özkan Sümer'in böyle hazır cevaplılığı, zekası çok ön plana çıkıyormuş. Mesela bunlardan bir tanesi şeydi, bildiğim kadarıyla anlatılanlardan tabii aktarıyorum. 80'li yılların başı galiba o şaşalı dönemde İskender çok toplu çok oynuyor, çok çalıma kaçıyor.
Evet.
Soyunma odasında devre arasında hoca taktik verirken işte Lemi oğlum sen şuna vereceksin, sen şuna pas atacaksın, şunu atacaksın. Bunu herkese görev tanımını yaparken İskender'e gelip diyor ki sen de topu rakibe vereceksin. Niye hocam diyor Lemi. Oğlum diyor rakipten olmak daha kolay diyor. Senden alamıyoruz ki topu diye. Onun gibi senin var mı böyle hatırladığın?
Benzer şekilde Lemi ile o bir yine o mu yoksa şeyin mi Ahmet Suat Hoca'nın mı bilmiyorum. Lemi ile öyle bir şey var. Sen top alınca dışarı vur hani biz rakipten alırız gibi.
Olabilir.
<laughs> Evet, evet.
Bu efsaneler ya da hikayeler dönüşebiliyor tabii. Bir tane şey var mesela. Antrenmanda kalecinin ismini hatırlamadım şimdi. Kaleci sağa sola atlıyor ve gol yiyor sürekli çalışmalarda. Özkan Hoca sinirleniyor. Kaleden dışarı çıkarıyor. Bir antrenman sahasının arkasından bir tahta kalas getiriyor, koyuyor kalenin önüne. Sonra tesadüfen de vurulan şutlar kalasa çarpıp çıkıyor. Gol olmuyor yani. Sonra dönüp oyuncusuna diyor ki gördün mü bak diyor kalas bile senden daha iyi kaleci. Bir tane de şey vardı galiba, taç atarken Lemi'ye söylüyor onu. Taç atarken kenara gelip diyor ki maviler bizimkiler, bizimkileri atacaksın diye.
Trabzon hocaları mizahıyla da ünlüler yani.
Tabii tabii. Fakat son dönemlerde bu Şenol Güneş'in aforizmaları da sosyal medyada çok böyle düşmeye başladı. Sanki bir 10-15 sene önce iyiydi Şenol Hoca'nın böyle söylemleri, içi böyle felsefi ağırlığı olan ama son dönemlerde biraz karışmaya mı başladı? Shuffle moduna mı geçti acaba?
Ya biraz şöyle görüyorum ben. Şimdi taraftar puan istiyor, aforizma istemiyor. Ben aforizma okuyacaksam Kafka okurum, Oscar Wilde okurum falan.
Kafka oku.
Hani hoca bize puan getirsin, değil mi? Yani biraz futbol kamuoyunun o aforizmaya ihtiyacı var mı yok mu emin değilim yani.
Edebiyat öğretmeniydi bildiğim kadarıyla Şenol Hoca da.
Evet, Türkçe öğretmeni diye biliyorum ben de.
Türkçe öğretmeni yani.
Çok kısa bir dönemi var yaptığı, icra etti.
Ama benim ilk dikkatimi çeken şey şu, Fatih Tekke geldiğinde konuşmalarıyla sanki birazcık Şenol Güneş'i andırmaya başladı gibi böyle biraz karmaşık böyle mesajlı, şifreli konuşuyor.
Yani o bayağı bir hayat tecrübesi oldu biliyorsun Fatih Tekke'nin hem kariyer hem yaşadıkları anlamında. Haliyle farklı bir yerden baktığını göstermeye çalışıyor ama ben hocanın sadece sahada konuşması taraftarıyım yani.
Bu seneki Trabzon'a gelelim, nasıl değerlendiriyorsun?
Ya dediğim gibi yani yarış ekonomik olarak birkaç senedir koptu. Geçen sene ve önceki sene hani üçüncüyle ilk ikinin arası 20, 25, 30 puanlara falan gelmişti.
Performanstan bahsediyorum ya şimdi. Evet.
Zor tabii diğer bu iki takımın dışında yarışmak zor. Bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyor Fatih Hoca. İnşallah işte o bahsettiğim öze dönüş formatıyla, yoluyla biraz sabredilirse daha iyi yerler olur diye düşünüyorum.
Trabzon'un genç takımı Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı geçen sene.
Evet.
Fakat çok yeteri kadar ses getirmedi medyada.
Yani.
Ve o çocuklardan şu anda var mı A takıma çıkan?
Yok, ben de merak ediyorum. Lise takımı dünya şampiyonu oluyor. Birkaç sene sonra bekliyoruz. A takımı oradan gelen kimse yok yani.
Ya.
Buharlaşıyorlar herhalde.
Ay bugün şeye baktığın zaman Barcelona'ya 17 yaşında Pedri'yi koyuyor 8 yaşında.
Evet.
Dünyanın en iyi orta sahası 18 yaşında. Takır takır oynuyor. Çocuk maçtan sonra liseye, ikmal sınavına gidiyor mesela.
Evet.
Ama niye Trabzon'da böyle bir şey olmuyor? Olması lazım aslında.
Yani dediğim gibi felsefe değişti bence Trabzon'da, özellikle 85'ten sonra felsefe değişti. Bir işte transfer ederek yarışma gibi bir yol izleniyor. Başarı da gelmiyor. Çünkü sadakat yok, bağlılık yok. Yani Trabzon'da bir yabancıyı Türk de olsa şehir dışından birini tutmak zor. Haliyle futbolu biliyorsun.
Artık içeriden birini tutmak da zor yani.
Yani öyle, yani yetenek kadar oyuncunun azmi, sadakati ve kararlılığı önemli.
Ben en çok Abdülkadir'e üzüldüm. Çok yetenekli bir çocuktu. Hatta bir ara City'ye transferi söz konusuydu.
Evet.
Bir sakatlık falan yaşadı. Satmadılar. Hani turşu...
Yine bir City'ye gitti ama <laughs> full de olsa.
<laughs> Yani <laughs> doğru söylüyorsun.
<laughs>
Başka bir City'ye gitti ama turşu kurmak gibi bir şey oldu yani.
Evet. Evet. Yani işte ziyan olmuş yetenek.
Yerli Messi diyorlardı hatta.
Ben Yazıcı'yı da çok beğenirdim ama umduğum gibi kariyeri olmadı. Yani Lille falan bilmiyorum başkaları nasıl bakıyor o kariyere ama bence Yusuf Yazıcı daha iyi bir
Yani bu yaşta en son Yunanistan'da oynuyordu galiba.
galiba.
Bir Rusya'ya gitti. Ama niye devamı olmadı? Yani bizim futbolcuların da bu anlamda bir kariyer planı ile ilgili sıkıntıları var.
Yani evet. Ziyan olmuş.
Hamsi'yi mi özlüyorlar, ne yapıyorlar?
<laughs> Trabzon'a da geldiği bir dönem de oldu. Yusuf Yazıcı döndü tekrar ama maalesef yine kendi içinde, Trabzon içinde iyi bir süreç olmadı o süreç ve tekrar gitti.
Evet. O kötü oluyor yani bir kez tekrar döndüğünde eğer kötü geçiriyorsan bir daha dönüş yolun da açılmıyor.
Evet.
Kapanıyor yani. Bilmiyorum.
Sen nasıl bakıyorsun Trabzonspor'a?
Ben Trabzon'da oyununu beğeniyorum. Yani Fatih Tekke'yi iyi bir futbol adamı olduğunu düşünüyorum. Golcülüğü döneminde de çok özel bir golcüydü.
Evet.
Seyrettin mi hatırlam yani çok fizikli, yani uzun boylu olmamasına rağmen inanılmaz bir hava topu hakimiyeti vardı.
Evet, hatırlıyorum.
Ayağıyla vurduğu gibi kafayla da bir yere top atıp gönderebiliyordu ve top saklaması falan muhteşemdi. Oyun zekası, oyun görüşü çok iyiydi. Bunu hocalığına yansıtacağını düşünüyorum. İkinci ligdeyken, Denizlispor'un başındayken çeşitli kulüplerde bunu yaptı. Büyük takımlara karşı böyle iyi futbol oynayarak sonuçlar aldı. Trabzon'u birkaç maçını izlediğimde oyunu çok beğendim. Büyük takım oyunu gibi oynuyor yani. Hani daha yerleşik futbol taktikleri, stratejileri içerisinde güzel işler yapıyor. Süreci biraz iyi yönetiyor galiba. Yani o stresin saha oyunculara yansımaması konusunda. Etkili oyuncuları da var. Doğru yerlerde kullanıyor. Onuachu çok büyük avantaj. Çok iyi bir santrafor. Hava toplarında yani özellikle. İyi bir kadrosu var. Savić mesela lider özellikli bir oyuncu. Özellikle.
Yarışabilir mi? Yani zorlayabilir mi finale kadar?
Ya şimdi öğrenilmiş çaresizliğe dönüşüyor. Yani bu çok sağlıklı söylem değil onlarla rekabet. Yani geriye dönüp baktığında Leicester City'nin şampiyon olduğu dönemde diğer rakip olduğu ya da Bursaspor'un 2010'daki şampiyonluğuna baktığındaki hani diğer takımların haline baktığında aralardan her zaman bir fırsat bulma şansın olabilir.
Yani.
Belki Trabzon için o sene bu sene de bile olabilir.
Ki şampiyon olduğu sene de kimse ligin başında bu takım şampiyon olur gibi bir söylemi yoktu.
Yoktu.
Trabzonspor'un dahil.
Ama ben Abdullah Avcı'ya hani o konuda güveniyordum. Yani devamlılık konusunda, planlama konusunda. Ama arayı çok fazla açmıştı ya o zaman.
Yani o sene öyle denk geldi. Yani <laughs> hani ilk yarıda lig bitmişti. Hatta ilk yarı bitmeden Galatasaray'ı İstanbul'da 2-1 yendiği karlı bir maç var.
Evet.
1-0'dan çevirmişlerdi. Müthiş bir aksiyon ve maçtı. O maçta sanıyorum nokta konulmuştu lige yani.
O sene bir 4-5 maç daha olsaydı kaybediyordu Trabzonspor şampiyonluğu, değil mi?
<laughs> Ama işte lig <laughs> o 38 hafta bir de rehavet var.
Stres böyle artmaya başladıkça.
İlk yarı bitmeden artık finali çakmışsın da bundan sonrasında oyuncunun mücadele azmi de yok. Yani bitti çünkü lig bitti diye bak.
Doğru, bir de dünyanın en dikkat çeken şampiyonluk kutlamasını yaptılar.
Evet, evet.
Tam Trabzonlara yakışır bir şekilde. Çok görkemli değil kutlamalar.
Yani bütün dünya konuştu zannediyorum o kutlamaları. Hani şehrin
Bu bölümü burayı bitirirken de şey söyleyeceğim. Trabzonspor Avrupa Kupalarında aslında ilklerin de takımı. Yani Barcelona'yı ilk yenen takım, Avrupa Kupalarında zaman zaman çok önemli sonuçlar elde etmiş bir kulüptü, takımdı.
evet,
Bir Aston Villa'yla bir elemişliği vardı yanılmıyorsam 90'lı yılların başında falan.
evet.
Çok çok güzel yıllardı ya o. Orhan, Küçük Orhan, Büyük Orhan, Çıkırıkçı, Kaynar.
<laughs> Çıkırıkçı, kaynak.
Yani inanılmaz. Ünal Karaman mesela muhteşem bir orta sahaydı o.
Evet. Şota. <laughs> Benim efsane kadrom o kadro.
Şota, Arçil.
Ben taraftar olmaya o kadro ile başladım. Yani 5-6 yaşındaydım o kadro zamanlarında.
Peki o kadromu şimdi bu kadromu kıyaslaması yapıyorlar ya.
O kadro benim efsane kadrom. Yani o eğer ondan iyisi olmadı. <laughs> Yani.
Kaleci o zaman kimdi? Bako muydu?
Victor vardı, Nihat vardı.
Victor vardı.
Ramazan zaman zaman alıyordu. Takımın en kötü yeri kaleydi yani o efsane kadronun.
Kalede. Victor da o zaman Rus kaleciler biraz meşhurdu işte.
Evet, evet, evet,
Zalat, Beko, Bako. Sonra Victor Trabzon'a gelmiş.
evet,
Birkaç sene oynadı. Bayağı bir soğukkanlı, dev gibi bir kaleciydi.
evet,
Yabancı oyuncu da bir de çok azdı o. 3 yabancı oynatmak zorunda kalıyorsun.
evet. Ve Trabzonspor'un oyunu daha iyiydi. Yani o yabancı sınırı, yani Türklerle oynadığı yıllar, o 95-96 yılları Trabzonspor'un Trabzonspor gibi oynadığı yıllardı yani.
Bir de o yıllarda hatırladığım şey şu anda böyle moda oldu ya, geçiş oyunu falan diye inanılmaz böyle kontratak oynuyordu Trabzonspor.
Evet, evet.
Yani çok uçak gibi böyle kanat oyuncuları çıktığı zaman
Ya Galatasaray'la Ali Sami Yen'de 5-3 biten bir maç var yani.
Campbell'ın hat-trick yaptı.
Campbell, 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 yine Campbell. Kaleci Taffarel düşün yani Galatasaray kalesine deplasmanda o kaleciye rağmen gidiyorsun.
5 tane.
5 tane atıyorsun.
Onun rövanşında da 5-0 Galatasaray kazanmıştı ama.
Ya şey güzel, rekabet var, oyun var yani artık sıkıcı bir yere geldi futbol o manada.
Tabii. Ben Galatasaray Trabzon maçının çok iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Oyun zevki açısından. Yani bunu yayınladığımızda maç oynanmış olacak. Bu akşam maç var.
Evet,
Geçen seneki öyle bir Şenol Hoca'nın zamandaki 4-3'lük maçta muhteşem bir maçtı.
evet. Güzel maçtı yani.
Bir o kalede, bir o kalede. Genellikle Galatasaray Trabzon maçları hep öyle oluyor. Güzel oluyor yani. Bizi keyifli bir maç bekliyor.
Altın 11 diye bir bölümümüz var bizim.
Evet.
Bir 11 kuracaksın. Senin hayatında 11'den oluşan ünlülerden bir 11 dizmeni istiyorum.
Trabzonspor mu oldu?
Yok, futbolcu değil, ünlü.
Ha, futbolcu değil. Ünlü.
Oyuncu, sanatçı, ünlü isimler.
Peki. Özgür Turhan o zaman kaleci.
Özgür Turhan'ı koydun komedyen kaleye, başka?
<laughs> Defansı sayıyoruz.
Fark etmez, istediğin yerine 11 kişi say bana.
Tamam. Yani bir stoper Orhan Gencebay bence <laughs> sağlam omuzlarıyla geçit vermez diye düşünüyorum.
Orhan Gencebay diyorsun o. Sevgili gönül dostları.
<laughs> Berhudar oluyor.
Hücum oyuncularını böyle ağırlarken berhudar ol diye böyle.
Evet. Evet. Evet.
Gol yedikten sonra yazıklar olsun <laughs> diye söylüyormuş.
Başka dörtlü defans sayayım. Orhan Gencebay'ın yanında.
Ferhan Şensoy'u koyar mısın?
Onu forvete koyarım.
Forvet'e ofans diyorsun.
Yani ofansif forvete koyarım.
Hücum hattına 3 etti.
Bir Yılmaz Erdoğan yaparım ya orta sahada bir 8-10 numaralara bir Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan antrenör mü yapsan? O seviyor ya hocalığı hocalığı böyle öğretmen rollerini, öğretici rollerini.
Olabilir de nasıl olsa fantezi.
Tamam, Yılmaz Erdoğan 4 etti.
Yılmaz Erdoğan olsun.
Volkan Konak rahmetli almadan olmaz.
Evet. Onu da defansa alalım yine yapılı bir <laughs> stoper olarak.
Olabilir, defansı aldık. Kazım Koyuncu
Kazım Koyuncu yine ileride olabilir. Şekil şemal olarak bir yıldız havası var yani futbolcu olarak düşündüğümde.
5 etti.
Evet.
Tarkan Rizeli mesela.
Hiç öyle bir havası yok ama değil mi yani? <laughs> Hiç.
Tarkan artık Rize'yi aşmış. Tarkan da bizi buradan izliyorsa selamlarımızı iletiyoruz. Tarkan'ı da hadi ben ekledim.
Tamam, Tarkan nasıl?
İsmail Türüt.
İsmail Türüt yine defansa <laughs> alabileceğimiz isimlerden bir tanesi.
Bu defans geçilmez oldu. Orhan Gencebay, Volkan Konak, İsmail Türüt.
Evet. Evet, yani o defans zor geçirir.
Yani Türk müziğine damga vurmuş 3 tane isim değil mi?
Top geçer, adam geçmez bir defans yani. Ben kendimi koyabilirim ya.
Kendimi koyarım.
Trabzonspor'da oynamayı çok isterdim yani.
Çok isterdim diyorsun. Güzel, kendini koydun. 2-3 kişi daha söyle hadi.
Samsunlu Yıldıray Çınar galiba çok eskilerden bilirler.
Yıldıray Çınar eski
Yani onu da alalım yine <laughs> yöre sanatçıları olarak.
yöre sanatçılarından.
<laughs>
Başka kim var ya? Karadeniz'in çocuğu böyle ünlü olmuş isimler. Çok var aslında yani.
Evet de şu an aklımıza gelmedi yani.
Normalde gelir, şimdi kaydı bitirelim, benim aklıma gelir kesin.
Trabzon'u düşünüyorum olmuyor. Samsun'u düşünüyorum. Zaten aldık Gencebay'la Şensoy'u.
Başka kim var? Komedyenlerden hadi söyle bakalım.
Deniz Göktaş'ı alacağım ama şey olarak, fizik olarak Yusuf Yazıcı'ya benziyor yani.
Abdülkadir Ömür'ü daha böyle bir cılızlık anlamında daha çok andırıyor galiba.
Evet. Evet. Doğu Demirkol'u oynatabilirim ilk 11'imde.
Doğu Demirkol'u oynatabilirsiniz.
Yani uzun boylu bir <laughs> forvet olarak.
Forvet hattını diyorsun. Son bir kişi daha alalım ondan sonra.
Son bir kişi daha yine komedyen olsun. Louis C.K. olsun o da.
Louis C.K. diyorsun. Birçok komedyenin idolü durumunda bir komedyen kendisi.
Evet. Evet. O da malum şeyler yaşadı maalesef.
Evet, oluyor böyle şeyler futbol dünyası.
<laughs>
Bahadır sağ olasın, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Yani Trabzonspor'dan konuşmak benim için de çok keyifliydi.
İnşallah.
Bence daha çok konuşulmalı Trabzon.
Evet.
Ve her iki takıma da başarılar diliyoruz.
<laughs> Reytingi düşük bir kulüp biliyorsun yani diğerlerinden nazaran.
<laughs> Bence değil yani, ona katılmıyorum yani.
Yok, derbilerde yüksek ama Trabzonspor, Kayserispor maçında reytingi yüksek değil yani o kadar.
Her şey reyting demek değil zaten.
Yani evet.
Bir sonraki Langırt'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.